Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft kitabı aldım. Onu inceliyoruz. Bakalım nasıl bir kitap. Evet, böyle içi böyle ve böyle Minecraft yazısı var. Ve işte böyle şekiller var. Ve işte içindekiler diyor geri ve hiçbir şey yazmamışlar. İşte burada şeyler diyor. Burada da yazılar var. Marsh Davis Mojang ekibi bunu yapmış. İşte Marsh Davis yapmış bu sayfayı. Ve birinci tema dövüş içermeyen mini oyunlar diyor. Bakalım nasıl bir mini oyunlarmış. Mob akınları diyor. Evet, mob akınları böyle. Bir zombi var. Bir creeper var. Bir köpek var. Pardon, kurt var. Bir de yine zombi var. Bir de iskelet var. Ve burada da bir tane Minecraft karakteri var. Neyse, diğer sayfaya geçelim. Ve işte evet. Burada da tekneye benzer kocaman bir şey var. Bir alan var. Burada gene zombiler var tabii ki. İskelet, zombi. Ve Oklu Golf adında bir etkinlik varmış. 10 veya 2 kişi oynuyormuş bunu. Oyun modu ise yaratıcı, zorluk normal, oyun türü herkese açık, maç süresi yok ve oyuncu sınıfı kapalıymış. İşte burada Alex var. Burada birinci ada var. Burada ikinci ada var. Niye pembe yün var? Onu da ben de bilmiyorum. Ve Steve karakterimiz var. Ve üçüncü adamızda yanan biri var. Ve çitler var. Ve dördüncü adada da üçüncü adadakinin aynısındaki yine var. Ok uçuyor buradan. Niye uçuyor bilmiyorum. Ve son olarak beşinci adada ise yine ok atıyor burada. Uy, uçuyorum diyordur kesin ok. Diğer sayfaya geçelim. Ve burada yine kocaman bir şey var. Tabii ki burada da ev var. Burası herhalde balkon. Ve lav var burada. Steve'i de burada gösteriyorlar zaten göremeyenler için. 1'den 8'e kadar, 9'a kadar buraya böyle şeyler göstermişler. Gerçekten iyi.
Ve pota vurma maçıymış bu da. Aman niye geçtim diğer sayfaya. Alex burada Elytra ile uçuyor. Yine burada Elytra ile uçan biri var. Ve burada ise çatı matı bir şeyler var arkadaşlar. Ve burada neler var onu da anlamıyorum. Elytra var. Hep Elytra var burada pota vurma maçında. Neyse diğer sayfaya geçelim. Ve burada kocaman bir stadyum var. Maç sahasının yapımı diyor. Ama burada kaleler maleler yok arkadaşlar. Çünkü bu başka futbol maçı zannetmeyin. Gerçekten iyi ama. Ve burada o kadar şeyler var işte. Bir şeyler atan makine var. Ve neyse diğer sayfaya da geçelim. Potanın kızıltaş düzeni diyor. İşte böyle şeyler var. Göstereyim. Ve burada da havai fişek tarif ediyor. Bakın böyle. Bir de diğerinde de böyle diyor. Çok kolay. Amacınız bir creeper öldürmek ve bir de turuncu bir çiçek almak. Ondan sonra buyu yapmak ve işte bunu yapıyorsunuz sonra. Çok kolay amacınız arkadaşlar. Ve Elytra kahramanı diyor. Elytra kahramanı. Daha bir çöl var. Burada zaten en risklisi olan bu galiba ama. Ve burada da Steve'imiz var. Bakın kocaman. Elinde demir kılıç tutuyor. Alex de yere inmeye çalışıyor. Neyse. Mojang notları diyor bir de burada. Ve oyun sahasının yapımı diyor. İşte dediğim bu. Hatta Brawl Stars'ın bir animasyonunda Stu bunun içinden geçmişti. Bakın. Tam iki tane var Stu'nun geçtiği şeyden. Elytra var. Her yerde Elytra görüyorum artık. Ve yün yarışı diyor. Bakalım yün yarışını kim kazanmış? Beyaz eksi 1 puan. Kırmızı eksi 2 puan. Sarı eksi 3 puan. Mavi eksi 4 puan. Yeşil eksi 5 puan. Mor eksi 6 puanmış.
Ve şimdi ise bu yer var. Yani burada kar var, veri var. Ve burada yine koyunlarımız var. Buradakinin aynısı. Bakın, aynı koyunları buraya toplamışlar. Ve burada merdiven var. Sandık ne işe yarıyor burada bilmiyorum. Ve geçelim diğer sayfaya. Yün yarışı sahasının yapımı diyor. Bakın, yün yarışı sahası böyleymiş. Burada rüzgar gülümüz var tabii ki. Bakın böyle. Bunlar da koyunlar. İşte yün yarışı işte. Ve burada yine bir ev var. Ve diğer sayfaya da şimdi geçelim. Ve ikinci temaya geldik. Mini savaş oyunları, pardon. Yine gitti. Mini savaş oyunları. Şimdi gelelim buraya. Gök savaşları diyor arkadaşlar. İşte birincisinde böyle. Burada da yine sandık var. İkincisinde de böyle. Fenerbahçe logosunun renkleri var burada. Zaten bir videomda zaten bu renkleri görmüştük. Ve işte bu adalar var yine. Aynı. Ve Gök Savaşı adaları diyor. Yine diğer sayfanın, önceki sayfanın aynısı. Bakın. Bir de burada orman var. Yine orman var. Ve burada taşlı şey var. Taşlı yer var. Nether şeyi de eklemişler. Ve Nether yerleri var işte. Ve burada Çin'in şeyi var. Çin'in kulesi mi bir şeysi işte. Onu tam olarak bilmiyorum. İşte o var. Ve burada da pembe ağaç, pembe beyaz renkli ağaçlar var. Diğer bir de buzlu yerler var. Ve diğer sayfalara da geçelim. Spleef turnuvası diyor. Bakın arkadaşlar, Spleef turnuvası. Böyle tam 6 oyuncu var galiba. Ve camla kaplı etraflar. Ve işte böyle camla kaplamışlar. Neyse, diğer sayfaya da geçelim. Spleef arenasının yapımı diyor. Bakın burada yine şeyler var arkadaşlar. Taraftarlar var. Ve burada da oyuncular var arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Diğer sayfaya da geçelim. Bayrak kapmaca diyor. Stickman Parti'de de böyle tank oyununun modu vardı. Aynısı işte bu da. Ama farklı adaları var.
Burada işte burada böyle şeyler var. Ağaçlar var. Kurbağanın zıpladığı yerler var. Sular var. Burada da başka şey de var. Neyse, diğer sayfaya geçelim. Bayrak kapmaca haritasının yapımı diyor arkadaşlar. Bayrak kapmaca haritasının yapımı. Lav var. İçeride ne var onu bilmiyorum ama oyuncu çekilse buradan girebileceğiz içeri. Ve burada kale var. Steve var sadece orada. Ve buralarda işte böyle şeyler var. Neler var onu da bilmiyorum. Ve bayrak kalesi savunma araçları diyor. Bakın savunma araçları. Böyle kale. Böyle bir şey var. Şöyle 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 yaptığımda da aha bu oluşuyor. Neyse, diğer sayfaya geçelim. Gladyatör dövüşleri var. Bakın böyle. Oyuncu sayısı 10 veya 2. Oyun modu sağ kalma. Zorluk normal. Oyun türü herkese açık. Maç süresi yok. Oyuncu sınıfı kapalıymış. Bakın arkadaşlar. Böyle şeyler var. Ve bir TNT atmış Alex'i. Kaskı uçuyor. Kılıcı uçuyor. Kafasına gelse El Fatiha. Ve biri kaktüse yapışmış. Oyuncu da onu öldürmeye çalışıyor. Bakın oklu biri var. Gerçekten aksiyonlu bu. Ve Gladio Amfiteyatronun yapımı diyor. Bakın taraftarlar nasıl var. Bakın kaktüs var. Flamalar var gördüğünüz gibi. Oyuncular hep savaşıyor. Oyuncular bu arada boğa mı? Da kırmızı flamaları var. Neyse, bir de savaş parkurumuz var arkadaşlar. Savaş parkuru, bakın savaş parkuru. İşte buradan savaşabiliyorsun. Oyuncu sayısı yine aynı. Oyun modu sağ kalma, zorluk sakin. Oyun türü herkese açık. Maç süresi yok. Oyuncu sınıfı kapalı yine. Her yerde kapalı oluyor. Her oyun modunda. Bakın. İşte burada bak pardon bar kabağı var.
Ha, burada kılıçlar var. Ve adam buraya atlayıp buraya atlamaya çalışıyor. Burada da zaten şey var, blok var. İşte çok aksiyonlu bir parkur. Neyse şuraya bir oturayım. Da böyle yapayım. Ya da boş ver. Savaş parkuru arenası diyor bir de burada arkadaşlar. Bakın. Savaş parkuru arenası. Bakın işte böyle. İşte oyuncu buradan slime'a atlamış. İşte bu arada batmış bir ağaç var. Çünkü yaprakları var burada. Neyse geçelim biz yine de. Ve üçüncü temaya geçtik. Teknik bilgiler diyor. Haydi bakalım nasıl bir teknik bilgiler ona bir bakalım. Diğer oyuncularla bağlantı kurmak diyor. Bakın arkadaşlar, çok oyunculu oyun, Xbox Live ayarları diyor burada. LAN oyuncularına görün diyor. LAN derken. Neyse. Sonra yaptınızmış. Sonra şu oynaya basacaksınız. Tamam. Ve sunucular var. Bakın. Yine Plex pasta savaşları diyor. Ve burada da yeni zombi kıyameti diyor. Ve burada da Impopia yeni yatak para diyor. Diğer ikincisinde ise filika ağı diyor. Filika ağı nereden çıktı? Ve çevrim içi oyunlar diyor. Dünyalar arkadaşlar, sunucular, arkadaş ekle. Realm'a gir. Bu arada arkadaşlar birazdan Realm'ı göstereceğim. Ve burada yine ada var. Her yerde ada var arkadaşlar. Her yerde var ada arkadaşlar yine. Ve neyse geçelim. Ve işte size Realm arkadaşlar. Bakın koskocaman bir harita. Gerçekten çok güzel ama Realms yani burada yaşarsanız belki canavarlar gelebilir. Zombiler, iskeletler gelebilir akşam. Zaten burada da akşam olmuş. Neyse. Bakın çok güzel gerçekten. Ben de beğendim ilk aldığımda bu kitabı. Realm'in kişiselleştirme ayarları diyor. Bakın kişiselleştirme ayarları. İşte böyle. Hileleri kapayı hileleri işte bakın. Dünyayı indir, dünyayı değiştir diyor. Ve oyun türü diyor arkadaşlar. Bakın oyun türü.
Hem kar hem çöl hem de normal ada var. Ve değiştirelim. Diğer sayfa. Karakter sınıfı sistemi diyor bakın. Karakter sınıf sistemi. Karakter sınıfı sistemi pardon. Bakın böyle karakterler var. Yalnız üçüncüsünün sakalı çok güzel. Ve diğerinde de buna şuna benzeri de var. Gerçekten ikisinin suratı da benziyor. Neyse diğer sayfaya da geçelim. Ve başlangıç sınıfı başta savaşçı diyor. Bakın burada yine bizim güzel sakallı abimiz var. Taktikler diyor. Bakın taktikleri gösteriyorum. İşte böyle yazılar var. Özel hamle kuduz dostlar. 3 tane kurt kuluçka yumurtası fırlat ve her bir kurdu kemikle evcilleştir. Kurtlar düşmanların dikkatini dağıtırken sen de kılıçla işlerini bitir diyor. Ve başlangıç sınıfı büyücü diyor. Bakın güç, savunma, hız, sağlık, büyü diyor. Ve donanım diyor bakın. Ölümsüzlük totemi, zarar patlangaç diyor. Zafiyet patlangaç diyor. Zehir patlangaç diyor. Yavaşlık patlangaç diyor. Demir blok, ruh kumu diyor. Demir blok diyor. Magma diyor. Enderman kuluçka yumurtası diyor. İşte burada sayıları var. Yalnız oyun ölümsüzlük totemi çok iyi. Ve zırhlar böyle balkabağı kafası, demir göğüslük, göğüslük derken deri tozluk, deri çizme diyor. Bakın burada da elinde zaten iksir var. Bu iksir neymiş? Zehir patlangaç diyor. Yani bunu adamlarla öldürebilirsiniz. Mesela Minecraft'tasınız. Zehir patlangaçla adamları öldürebilirsiniz. Zombileri öldürebilirsiniz veya adamları öldürebilirsiniz. Bakın adamın elindeki koskocaman. Özel hamle yavaş ölüm diyor. Bakın burada da yazıyor. Bakın. Ok. Bir dakika. Zehir. Zehiri nasıl fırlattılar? Ve burada da şeyler var, bir şeyler var. Ve geçelim diğer sayfaya da.
Orta sınıf ninja diyor. Bakın işte güçler böyle işte Ender incisi varmış bu şimdi de. Taktikler diyor. Taktikler diyor, okuyun diye böyle yapıyorum. Özel hamle alev yağmuru diyor. Alev yağmuru mu? İşte bu çok iyi. Ve orta sınıf destek okçusu diyor. Taktikler diyor. Özel hamle gizli yardımcı diyor. Bu arada ben bir şey fark ettim. Spektral ok diyor burada. Spektral ok var. Ve özel hamle gizli yardımcı diyor. Gizli yardımcı. Nasıl yani? Neyse. Geçelim. Üst sınıf mühendis. Oo, mühendis. Karakteri nasıl TNT'nin üstüne oturdu? Ben bile oturmuyorum. Yani Steve'in oturuşunu yapmış. Taktikler, özel hamle, zincirdeme, tepkime. İşte böyle diyor. Bakın böyle. Ve üst sınıf alev tankı diyor. Bakın üst sınıf alev tankı. Taktikler diyor. Alev tankı ateş sever ustalıkla kullandığı diyor işte. Özel hamle sıcak ve soğuk. O işte oyunda ne söylenmiş bu. Sıcak ve soğuk. Herhalde kar topundan bahsediyordur. Ve geçelim diğer sayfaya. Komut blokları. Komut bloğu edinmek diyor. Bakın komut blokları sayfasına geldik. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın birinci dünyanı yükle ve klavyede slash işaretine basarak komut penceresini aç diyor. Bakın dünya slash dünya slash. Ve işte ikinci şimdi yukarıdaki komutu yazın. P en yakın A en yakın oyuncuyu gösterir yani seni. İşte kod böyle. Kod böyle arkadaşlar. Ve işte komut blokları. Ve üçüncü ise giriş tuşuna bas. Bir tane komut bloğu menüde gözükecektir ve kullanıma hazırdır diyor arkadaşlar. Gerçekten. Eğer bu kitabı alırsınız 70. sayfada bu sayfayı bulabilirsiniz. Bakın 70 yazıyor. Komut bloğunun kullanımı diyor. Bakın komut bloğunun kullanımı, komut paneli diyor. En yakın oyuncuyu hedef almak için up kullan. Rastgele oyuncuyu hedef almak için R kullan. Tüm oyuncuları hedef almak için A kullan. Tüm varlıkları hedef almak için de AE kullan.
Yalnız bayağı bir imamlı bunlar da. Ve özel komutunuzu yazacaksınız. Tetikleyici. Ne oldu? Heh. Tetikleyici diyor. Bir de burada da mavi daireler var. Ve bizi bu yazıya doğru götürüyor. Ve işte buraya da okuyalım. Bu blok türü tuşu kullanmak istediğin komut bloğu türünü ayarlar, tetikleyici, yineleyici veya komut zincirini seç diyor. Ve işte komut bloğuna akım sağlamak diyor. Bakın. Böyle böyle. İşte burada da yazılar yazıyor işte bakın. Şurada da yazılar yazıyor. Ve püf noktası olmuş. Yani püf noktası olmuş diyorum ya. Ve mini oyunlar için kullanışlı komutlar diyor. Bakın böyle yazılar var. Ve biliyor musun? Kullanılabileceğin yapının büyüklüğü sınırlıdır. Şimdilik en fazla 4096 blok kopyaladığın şeyin bir sınırı açmamasına dikkat et diyor. İşte bakın böyle. Bu da stadyuma benzer bir şey. Ve işte yine hangisi çöl. Bu sefer oyuncular yok. Niye oyuncular yok acaba? Diğer sayfada da yok bakın. Aradaki farka bakın. Ve işte burada klon X, Y, Z, X, Y, Z, X, Y, Z. 3 kere aynı şeyi mi yazacağız? Pardon. Yine okuyayım. Flash clone X, Y, Z, X, Y, Z, X, Y, Z, replace. Replace derken. Ve neyse. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Sonlara doğru yaklaştık zaten. Skor tablosu diyor bakın. İşte skor tablosu böyle. Bakın. Böyle şeyler diyor. Ve burada komutlar diyor. Komutlar var. İşte ne diyor ben de anlamıyorum. İşte böyle şeyler var. Nasıl yapmadı ya bunları? Yalnız Golem'e benziyor. Yine Fenerbahçe logosundaki sarı lacivert var. Fenerbahçeliler bu videoyu görmesi lazım ve bu sahneyi görmesi lazım. Ve Steve, Alex, Noob. 0 kişi Noob'u kullanmış. 4 kişi Alex'i, 2 kişi Steve'i kullanmış. Herhalde beni görmüştür oyun. Ve işte Alex, Steve.
Nasıl ya? Buradaki kişi diyor. Burada da 7 kişi diyor Steve'de. Alex'te de 4. Alex'te yine 4. Çok ilgili. Çok değişik. Ve diriltme noktası, dirilme noktaları şeyler diyor. Ve yine burada komut var arkadaşlar. Bakın. Spawn point lan. Spawn point diyor. Up diyor. İşte sonunda up yazıyor. Ve işte son söz arkadaşlar. Okuyayım sizin için. Bu el kitabını sana dostlarınla birlikte oynayabileceğin heyecan dolu oyun fikirleri verdiğini umuyoruz. Rekabet ederken zaferlerinle fazla böbürlenirsen dostlarını kendine düşman etmen işten bile değildir. Bu yüzden yenilgilerine başlarına kalkmaya gayret et. Minecraft'ı diğer oyuncularla beraber oynamanın sayısız yöntemi vardır. Biz burada sadece birkaçına değindik. Dilediğini yani denemekten çekinme. Yeni spleef oyunları icat et. Elitra yarışlarına ölümcül tuzaklar kur. Ama her fırsatta dengeli bir oyun ortamı kurmaya özen göster. Çünkü en güzel maçlar daima en yakın dostlar arasında yaşanır. Göster kendini şampiyon diyor. Ve işte Marshall Davis yazmış bu kitabı. Mojang ekibinden biri. Bakın adalar var yine. Gene adalar var. Ve yine Fenerbahçe logosu. Renkleri aynı şey. Bu kitap herhalde Fenerbahçeli. Mojang ekibi herhalde Fenerbahçeli. Neyse. Ve burada koskocaman ağaç evimiz var. Bakın ne kadar büyük ağaç evi. Baksanıza üstüne bile ev yapmışlar adamlar. Eğer burada odun kasmayı denerseniz eğer 6 saatin herhalde 9 saat sürer. Şuna baksanıza. Şuna he. Ve işte burada da kitap bitiyor arkadaşlar. Bakın kitap bitiyor. Ve umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Niye böyle şeyler var ben de bilmiyorum. Evet, videomuz bu kadardı bir de arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft kitabımı gösterdim. Gerçekten çok iyi sayfalar vardı. En beğendiğiniz sayfa hangisi yorumlara yazın. Haydi görüşürüz. Bay bay.